Sevgili Koç, bugün odağında aşk hayatın ve çocukların yer alıyor. Özellikle sabah saatleri boyunca ilişkiler, aşk hayatı ve çocuklarla ilgili konularda iyimser, keyifli ve umut dolu olabilirsin. Yalnız bir koç isen yeni tanışmalar, görüşmeler gündemine taşınabilir. Sanatsal aktivitelerde bulunmak, sosyalleşmek ve hobilerlerinle ilgilenmek için çok ideal bir gün. Akşam saatlerinde de partnerinle eğlenceli aktivitelere katılabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün odağında ev, yuva, aile ve gayrimenkul konuları yer alıyor. Evinle ilgili düzenlemeler yapıp gayrimenkul konuları ile ilgilenebilirsin. Aile bireyleriyle bir araya gelebilirsin ya da haberleşebilirsin. Özellikle sabah saatlerinde iyimser ve güzel etkiler var. Sağlık gündemlerin varsa kendini bugün iyi hissedebilirsin bir nebze. Gün genelinde sakin ve keyifli bir akış var. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün odağında kardeşlerin, yakın çevren, ticaret girişimlerin, eğitimin, iletişimin ve seyahat planların yer alıyor. İletişiminin yoğun olacağı, bolca görüşmelerin söz konusu olduğu, toplantılar yapacağın bir gün. Özellikle sabah saatleri boyunca arkadaşlarınla, dostlarınla haberleşebilir, onlardan destek görebilirsin. Belki seyahat planları yapabilirsin. Çocuğu olan bir ikizlersen, çocuğunun eğitimiyle ilgilenebilirsin. Gün genelinde sakin bir akış var. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün odağında kazançların, gelirlerin, yatırımların ve finans konuların var. Biraz bütçe hesabı yapıp gelir gider dengesi üzerine kafa yorabilirsin. Özellikle sabah saatlerinde iş, kariyer ve kazançlar açısından çok şanslı etkiler var. Gelirin artabilir, iş performansında yoğunluk söz konusu olabilir ya da işin için gerekli finansal kaynağı sağlayabilirsin. Kendini değerli ve iyi hissedeceğin bir zaman dilimi seni bekliyor. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün Ay, burcunda transit ederken enerjinin yükseldiğini hissedeceksin. Motivasyonunun yüksek, neşenin yerinde olabileceği bir gün olacak. Sabah saatleri boyunca eğitim, yurt dışı, uzaklar, medya, yayıncılık, seyahat, hukuksal konularından faydalar görebilirsin. Yeni bir eğitim kararı alabilir, seyahat planı yapabilir ya da uzaklardaki yakınlarından haber alabilirsin.
Günün devamını rutinlerine ayırabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Başak, sabaha karşı yoğun rüyalarla başlayabilirsin güne ve etkisinde kalabilirsin. Özellikle sabah saatlerinde sezgilerinin çok güçlü olacak. İç sesine, sezgilerine sonuna kadar güvenebilirsin. Finansal konulardan da bazı desteklerin, şansların olabilir. Gün genelinde biraz içe dönük olabilirsin. Yalnızlık ihtiyacın fazla olabilir. Kendi halinde kalmak isteyebilirsin. Maneviyatının da güçlü olacağı bir gün diyebilirim. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün odağında arkadaşların, sosyal çevren ve sosyal hayatın yer alıyor. Yakınlarınla, dostlarınla iletişiminin yoğun olabileceği bir gün. Enerjin de yüksek olacaktır. Özellikle sabah saatlerinde ikili ilişkilerin, sosyal ilişkilerin ve evliliğin açısından şanslı etkiler devrede olacak. Eşinden, partnerinden destek ve fayda görebilirsin ya da sosyal çevrenden biri ile yakınlaşabilirsin. Sanatsal aktiviteler için uygun bir gün olduğunu da söyleyebilirim. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün odağında kariyerin, işin ve itibarın yer alıyor. Özellikle sabah saatlerinde işin ve kariyerin açısından son derece şanslı etkilerin var. Birlikte çalıştığın insanlardan destek ve fayda görebilirsin. Aynı zamanda bir sağlık problemin varsa iyileşmeler olabilir, çözüm bulabilirsin. Kendini iyi ve umut dolu hissedeceğin bir zaman dilimi söz konusu. Günün ikinci yarısı, başlangıçlar için uygun değil ama sabah saatlerini değerlendirebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün odağında hukuksal konular, seyahat, eğitim, yurt dışı ve yayıncılık işlerin var. Özellikle sabah saatlerinde çocuğunun eğitimi veya aşk ilişkileri açısından destekleyici ve şanslı etkiler görülebilir. Partnerinden destek ve fayda da görebilirsin. Aynı zamanda başka şehirdeki biriyle yakınlaşabilir, ilişki kurabilirsin. Gün geneli başlangıç ve yenilik açısından pek uygun değil ama sabah saatleri değerlendirilebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün odağında finansal konular, bankalar, krediler, yatırımlar, vergiler, ödemeler yer alıyor. Miras veya nafaka gibi gündemlerin olabilir. Sabah saatleri içerisinde ailenden veya eşinden para desteği alabilirsin. Gayrimenkul yatırımı için bankalarla görüşebilir, kredi çekebilirsin. Özellikle sabah saatlerinde parasal konularla alakalı şanslı etkiler devrede olacak. Gün geneli, başlangıçlara uygun olmasa da sabah saatlerini değerlendirebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal.
Sevgili Kova, bugün odağında evliliğin, eşin, ikili ilişkilerin ve ortaklıkların yer alıyor. Özellikle sabah saatlerinde eşin veya partnerinle iletişimin yoğun ve uyumlu olabilir. Birlikte seyahat planları yapabilirsiniz. Aynı zamanda kardeşinden veya bir dostundan da güzel haberler alabilirsin. Ticari işler, sözleşmeler, anlaşmalar ve imzalar için de sabah saatlerini değerlendirebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün odağında işin, sorumlulukların ve sağlığın yer alıyor. Sabah saatlerinde iş ve para konusunda son derece şanslı etkiler var. İş yerinden alacağın paralar varsa gelebilir. Yapacağın iş için gerekli finansal kaynağı sağlayabilirsin ya da iş yapıp para kazanabilirsin. Aynı zamanda, bir sağlık problemin varsa çözüm bulabilirsin. Kendini hem iyi ve değerli hissedeceğin hem de kazanç sağlayabileceğin bir zaman dilimi söz konusu. Gün geneli yenilik ve başlangıçlar için uygun olmasa da sabah saatlerini değerlendirebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.